<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bugün uzun bir aradan sonra kedimi yanıma aldım. Şu an kedim yanımda. Merhaba, kameraya bak. Kısa bir video olacak, çok yapmayacağım. <clears throat> Çok tatlı arkadaşlar, daha bir aylık falan. Yer arıyor. <clears throat> Şöyle bir dakika. Kediyi şuraya şöyle yerleştirdim. Şöyle dışarıda dışarıda göstereceğim. Abi dışarı çok güzel ama. Samsun Çarşamba. Araba. Neyse, bizim mahalleyi göstereyim kısaca şöyle. Bakın ee, tam şu okulun önünde ee, bir dakika, kamera tam güzel mi çekiyor? Bakın şu ark okulun önünde ee, bak, o, okulun önünde de maç yeri var. Bir de çok ileride bir halı saha var. Oradan çok gösteremeyeceğim. Keşke yakınlaştırabilsem.